Evet arkadaşlar, etkinlik bilişimini çözmeye başlayalım. Sırayla boşlukları dolduracağız. Biraz sayfayı küçülttüm ki geniş olarak görebilelim diye. Bir yüzü sırlanmış cam yüzeylere. Sırlanmıştan zaten burayı anlayabilirsiniz. Buraya ayna deniri koyduk. Bu gitti. Aynalarda cisimlerin neye oluşur? Görüntüleri oluşur. Yani muhtemelen bu gelecek buraya. Net görüntüleri. Net görüntüleri oluşur. Aynalar zaten net görüntü veriyordu. Net görüntüleri oluşur dedik. Düz aynada cismin aynaya olan uzaklığı ile görüntünün aynı düz ayna ise görüntüye olan ayna uzaklığı eşit olmalı. O zaman B'ye gitti buraya da. Buraya da eşitleri koyduk. Tamam, 3 tane götürdük. Düz aynada cismin sağ tarafı görüntünün sol tarafı olduğu için düz aynada oluşan görüntü sağ solu gösteriyorsa buradaki özelliğimiz simetriktir özelliği olacak. Simetriktir. Yansıtıcı yüzeyleri küre şeklinde olan aynalara da küresel aynalar adını veriyoruz. Burada küresel ayna denir. Aynalarında düz, çukur ve tümsek aynalar birlikte kullanılır. Biz ne demiştik? Kahkaha aynalarında, komik aynalarda bu şekilde kullanılıyordu. Bakalım burada merkez nokta düz küçüktür, odak noktası geniş, dış bükey, iç bükey, düz ve büyük. Şu anda bu çıkmadı. Evet arkadaşlar, 6. soruda düz, çukur ve tümsek aynalar birlikte kullanılır. Şimdi bu düz, çukur ve tümsek aynaların birlikte kullanıldığı aynalar biliyoruz kahkaha aynalarıydı. Şıklarımızda kahkaha aynaları yok. Yalnız şöyle hepsini yerleştirdiğimiz zaman merkez noktasıdır ibaresini de hiçbir yere koyamıyorum. Ondan dolayı ben bunun üzerine çiziyorum. Bunun üzerine çiziyorum. Bunun yerine kahkaha aynası yazıyorum. Yoksa oturmuyor. Yani merkez noktasıdır zaten hiçbirinde yok. Kahkaha aynalarında diyelim şuraya, kahkaha aynalarında, komik aynalarda ya da çukur aynalarında asal eksene paralel olarak gelen ışınların toplantığı noktaya asal eksene paralel gelirlerse odak noktasında toplanır. Ondan sonra çukur Çukur aynalara hangi aynada denir? İç bükey aynada denir. Odak noktası gitti. İç bükey de gitti. Ondan sonra çukur aynada cisim aynaya yeterince yakınsa cisim çukur aynada düz ve büyük görüntüsü oluşur. Düz ve büyük neresi? Şurada. Tümsek aynalara dış bükey aynalarda veriyor diyor, deniyor. Bu da oldu. Dış bükey. Tümsek ayna cisim ayna önünde nerede bulunursa bulunsun görüntüsü düz ve küçük olmalı. Düz ve küçüktür. Tümsek ayna daha geniş bir alanı göstermek için kullanılır. Şimdi tam oturdu dikkat ediyorsanız. Evet, cevaplarımız bu şekilde olacak. Şimdi diğer sayfadaki kısmı da bitirirsek büyütebiliriz artık. İkinci soru. İkinci soruda ne diyor? Aşağıda verilen saatlerin kaçı gösterdiğini mavi kutulara ve bu saatlerin karşılarındaki düz aynadaki görüntülere kaçı gösterdiğini kırmızı kutuların içine yazarız. Burada saat kaçı gösteriyor? 3'e 10 var gibi. Burada saat 3. Burada ne yapıyor? 8.30. Yazalım. Dijital şekilde yazacağız herhalde. Hemen yazalım. Bu ne oldu? O zaman 0, 2 ne oldu? Burası 50, 51 gibi bu. 0, 2, 51 gibi. Burası 0, 3, 0, 0. Burası da tam 6, 7, 8, 0, 8, 30 şeklinde oluyor. Bunun tam simetrilerini yazarsak 0 zaten 0 kalır. 2 ters döndü şu şekilde. Ondan sonra 5 şu şekilde döner. Şöyle bir şey oluyor. Bir de böyle oldu. Ben kendi yazıma göre simetri alıyorum. 0 burası oldu. 3'ün tersine göre simetriyi budur. Yine 0 0. Burada değişmedi. Tam şuradaki çizgiye göre simetri alıyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir çizgi var. Bu çizgiye göre simetri alıyorum. Yani soruyu o şekilde çözüyorum. 0 8 0 8'in simetriği yine 8 olur. 3'ün simetriği böyle. Bu şekilde oldu. Yani 5 ile 2'nin simetriği değişmiş oldu burada. Düz aynanın önünde bulunan çocuğun görüntü özellikleri ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Bakalım.
Şimdi çocuk aynaya 3 metre uzaklıkta. O zaman görüntünün de aynaya uzaklığı 10'la eşit olmalı. 3 metre olmalı. Çocuk sol elini havaya kaldırırsa sağ eli aynada havaya kalkar. Çocuk aynaya yarım metre yaklaşırsa görüntünün çocuğa olan uzaklığı. Çocuk yarım metre yaklaşırsa burası 2,5 metreye düşer. O zaman görüntü de 2,5 metreye düşer. Görüntüyle çocuk arasındaki mesafe 5 metre olur. Cevabımız 5 metre olur. Evet arkadaşlar, diğer etkinliği diğer videoda çözeceğim. Diğer videoyu da seyretmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize. Evet arkadaşlar, aşağıda verilen ayna çeşitlerinin isimleri altlarındaki boşlukları yazın. Şimdi bunların arka bu tarafları sırlanmış, bu tarafları ayna şeklinde olduğuna göre şimdi bakalım. Hemen yazalım. Şimdi sırlanmış kesim burası. Sırlanmış burası. Sırlanmış burası ise bunun ne olması lazım? Burası yansıtıcı olmalı. Bu yansıtıcı ise burası tümsek. Bu tümsek ayna. Bu zaten düz ayna. Ona bir açıklama gerek yok. Burada da bunun sırlanmış kısmı burasıysa burası yansıtıcı kısım. O zaman bu da çukur ayna olur. Ayna çeşitlerimizi böylece yazmış oluruz. Devam edelim. Aşağıda küresel aynaların asal eksenlerine paralel olarak gelen ışınların izleyeceği yolları aynalar üzerinde çizerek gösterin. Tamam. Asal eksenlerine paralel olarak gelecekse şimdi şu tümsek aynaydı. Tamam. Hemen tümsek aynayı bir çizelim. Bunu çizersem böyle F'den uzantısı gidecek şekilde böyle gider. Paralel gönderdim. F'den uzantısı gidecek şekilde böyle gider. Tamam mı arkadaşlar? Yani uzantı şu şekilde olacak. Tümsek aynada görüntü bu şekilde oluyordu. Çukur aynada ise görüntü şöyle geldiyse bu çukur aynada paralel geldiği için aynadan geçerek, odak noktasından geçerek gidiyor. Paralel geldiği için odak noktasından geçerek gidiyor. Çukur ayna çünkü odak noktasında toplar, toplayıcı özelliği vardır ama tümsek aynanın dağıtıcı özelliği vardır arkadaşlar.